Buyurun bir kendinizi tanıtın önce.
Ben Avustralya'da Avustralya'da yaşıyorum.
Şimdi dinlesin. Evet.
Melbourne şehrinde.
Evet.
İsmim Hamza.
Evet.
Aynı biraz önce sizin anlattığınız gibi bu şehidimizin kelle, kafatasını götürüp orada kahramanlığını anlatan belli törenlerde özellikle
Böyle gelin isterseniz. Bütün herkes duysun abi. Bakın çok önemli. Kafatasını teslim alanlardan biri. Ben bunu çok güzel bir şey oldu. Buyur abi, anlatabilirsin.
özellikle Anzak festivalleri yapılır. yirmi beş Nisan'da Avustralya'nın e, kuruluş yıl dönümü olarak, Avustralya Dayı olarak kutlanır. Orada kendi arasında Echuca diye bir kasaba var. Orada bu kafatasını çıkarıp arkadaşımızın ifade ettiği gibi mumyalayıp buraya götürüyor. Götürmesinin amacı da ben savaştan dönüyorum, savaşta hiçbir şey yapmadım, kahramanlık yapmadım demesinler diyerek kahramanlığını göstermek amacıyla buradan bir şehidimizin kellesini keserek daha sonra mumyalayarak buraya götürüyor ve yıllardır, yıllardır bu barbar diyelim artık savaşta. Çünkü kafatasını kesip de götürmek barbarlığın bir işaretidir.
Aynen, aynen.
Daha önce belki kardeşimiz orada göstermiştir. Türk Mehmetçiği bir İngiliz subayı yaralandığında kendi canını kendi canını feda edecek şekilde o siperden alıp karşı cepheye teslim eden bir ruha sahip Türk varken diğer tarafta da Türk'ü barbar diye dünyaya tanıtan asıl barbarlar vardı.
Kucakta var diye Mehmetçiğe saygı antı. Evet.
İşte bu barbarlardan birisi de buydu. Arkadaşımızın söylediği gibi kendisi ölüm döşeğinde bir takım sıkıntıları şey yapınca artık e, torunları bu kafatasını, çünkü hikaye sürekli hikaye biliyor, Türk'ün kafatası diyerek onu aynen arkadaşımızın ifade ettiği gibi Türk e, Melbourne'un e, polisine telefon ederekten daha sonra Melbourne'un başkonsolosuyla polis kontak kuruyor.
Hükümete. Evet.
E, Büyükelçi araya giriyor. Bir heyet olarak Echuca'ya gidildi. Echuca'dan o kafatası alındı. Kafatasına orada bir tören yaptık. Allah rahmet etsin, ruhu şad olsun. Ecdadımız bu arkadaşlar.
Evet.
Ecdadımız bu. Arkadaşımızın anlattığı şeyler, inan ki dinlerken tüylerim diken diken oldu. Sizleri burada bu şuurla gördüm. Onun için ben kendimi tanıtmak zorunda kaldım.
E işte çok da memnun oldum.
Yoksa
Çok da memnun oldum Hamza abi.
ruhum coşuyor arkadaşlar.
Evet.
Biz bu ecdadın torunlarıyız. Allah razı olsun. Kaptanım teşekkürler.
Sizden de abi.